Asgari Ücret Tespit Komisyonu'nun 3. toplantısı sona erdi. Komisyon 4. ve son toplantı için 26 Aralık'ta yeniden toplanmayı kararlaştırdı. Toplantıdan asgari ücretin gelecek yılın Ocak ve Temmuz aylarında %3 artırılması öngörüldü. Bu yılki ilk toplantısında 6 Aralık'ta Sosyal Güvenlik Bakanlığı'nda, ikinci toplantısını 18 Aralık'ta Türk İş'te yapan komisyon, yaptığı üçüncü toplantıda Türkiye İstatistik Kurumu'ndan gelen verileri görüştü. Komisyon dördüncü ve son toplantı için 26 Aralık'ta Çalışma ve Sosyal Güvenlik Bakanlığı'nda toplanmayı kararlaştırdı. 2014 yılı programında asgari ücrete yapılacak zamma ilişkin öngörüye yer verilmişti. Buna göre asgari ücretin gelecek yılın Ocak ve Temmuz aylarında %3 artırılması planlanıyor. Geçen yıl asgari ücret yılın ilk 6 ay için %4.1, ikinci 6 ay için ise %4.4 arttırılmıştı. Asgari ücrette 2013 yılındaki ortalama artış yüzdesi ise %8.61 olmuştu.